Günaydın, günaydın, günaydın. Chicago'dan hepinize günaydın arkadaşlar. Evet, bugünkü video sizin isteğiniz üzerine olacak. Bugün birkaç gün önce Instagram'dan video paylaşmıştım. Amazon'dan geri dönüşüm, yani geri iade edilen ürünleri iki dolara, üç dolara, beş dolara, sekiz dolara satılan e, video bir paylaşmıştım. Bugün de o videonun devamını getiriyoruz. Bu sefer YouTube'da uzun bir şekilde nasıl yapıyoruz, nasıl alışveriş yapıyoruz, neler çıkacak ona bakacağız. iki dolara, sekiz dolara bilgisayar alanlar vardı. Biz de ona gidip bakacağız hep beraber. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, yolumuz biraz var gitmeye için ama o giderken de ben size bir şeyler anlatayım. Şöyle ki bu sadece Chicago'da değil. Amerika'nın birçok yerinde varmış zaten. Ee, bunu daha önce duymuştum ama hiç yaşamamıştım, tecrübe edinmemiştim. Şimdi e, onu tecrübe edinmek adına oraya gidiyorum yine. Ve başka eyaletlerdeki bilgiler varsa aşağıda yorumlarda siz de paylaşırsanız nerede var, nasıl bulabilir vesaire, ee, diğer arkadaşlara da faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi, şimdi arkadaşlar buraya geldim. Gördüğünüz gibi yer dolu. Hiçbir şekilde yer yok. Şu arkadaşı ben bir on dakikadır bekledim gitmesi için. Şimdi gidiyor, onun yerine geçeceğiz biz de. Bakalım. Evet dostlar, hadi içeri geçelim. Bakalım neler varmış neler. Bugün biraz kalabalık olacak dediler. O yüzden ben de hemen gelmedim. Biraz geç geldim. Biraz insanlar sakinleşsin diye. Benimki nasıl olsa o kadar önemli değil. Şöyle arkadaşlar, kutu kutu büyük büyük kutular var. Gördüğünüz gibi burada da bir başkan var. Başkan ne diyorsun? Ne diyorsun?
Selamünaleyküm.
Anlat hele.
Gördünüz abi. Ha, geldik.
Koşa koşa geldin. Koşa koşa geldin.
İşte görüyorsunuz. İşte gördünüz arkadaşlar, burada yani bugün bu marketin ilk günü ve ilk günde her şey sekiz dolar ne alırsanız ve gördüğünüz üzere yani ben şimdi bir tane klaviatura falan aldım sekiz dolara ama bir otuz dolar elli dolar civarında fiyatı var.
Bakalım mı? He, bunu mu aldın? Güzel.
Ama
Neyse arkadaşlar, koşturmaca biz başladık o zaman işe. Paylaşacağız ne alacağınızı. Şimdi arkadaşlar eş, şey çok, e, ürün çok. Ama kötü tarafı da şey yapamıyorsun ya, bu kutuları açamıyorsun. Bak mesela şu ağır bir şey var içinde. E, ama içini açamıyorsun. E, böyle bir sürü bir şey var. Merak ediyorsun. Şimdi alsam bunu değer mi değmez mi? Radyo varmış. O şansına artık ya. Şansına. Bak şu böyle resimli olanlar iyi, okey. Bu aynaymış. Aynaya gerek yok. Çanta böyle gözüküyor bunlar. Ha, bazıları şöyle yazıyor arkasında. Onlar da iyi. Ee, Neyse. Millet nasıl bak millet nasıl buluyor diye bakıyorum da bazıları barkodla okutuyorlar. Ama <clears throat> ben de o barkod okutan mı çalışmıyor acaba anlamadım. Şey yapmıyor. Çalışmıyor. Aha, otobüs.
elli dokuz dolara kaçtı.
Ne bir arkadaş da sadece şeyle doldurdu ha. Nerede klavye varsa onların hepsini aldı. elli dokuz dolarmış normal fiyatı bunun. sekiz dolar aldı. Bu da kırk beş dolarmış. O da sekiz dolar aldı. Bu da otuz iki dolardı. Onu da sekiz dolar aldı. Şimdi bunu ne yapacak diyeceksiniz. Bunları alıyorlar. Sonra internette e, işte Facebook'ta olsun, Facebook Market var burada. Onda olsun satıyorlar. E, atıyorum normalde elli beş dolar parası varsa o şeyin, ürünün. Bunlar da şeyi satıyor elli dolara, kırk beş dolara, artık ne kadara satabilirse. Her hafta gelip bunun şeyini yapanlar var. E, her hafta gelip bunun e, ticaretini yapanlar var gerçekten de. Neyse, bakmaya devam edeceğim. Neyi baktığımı da bilmiyorum. Öylesine bakıyorum. Açıkçası ben bir video çekmek için geldim. E, güzel bir şey çıkarsa da onu alırım yine de. O şekilde. Var mı başka bir şey bulabiliyor mu? Bak bak bu şekilde barkodunu okutuyorlar ve fiyat kontrolü yapıyorlar.
Taratıyoruz şöyle. otuz dolar gibi bir fiyatı varmış.
Bunun otuz dolar fiyatı var. Abi bunu kaç dolara satarsın şimdi?
Şimdi ben bunu diyelim ki yirmi, yirmi dolara ben şey yaparım yani.
Satarsın değil mi?
Satarım.
sekiz dolar aldın, yirmi dolara satarsın.
Aynen.
Hafta yine geliyorsun aynı şekilde kazançlarla.
Ee, ticaret abi.
Ticaret.
Ticarette bereket vardır.
Tamamdır. Hadi o zaman kolay gele.
Eyvallah.
Aa, bu şey ventilatör varmış. Çalışıyor da bunu unutmuşlar galiba. Güzel bir şey aslında. Ha. Bayağı da rüzgar yapıyor. Neyse. Yine şeylere devam. Ürün bakımına devam. Arkadaşlar neler var neler var. Bu ne? Köpekler için bir şeyler. He, humidifier bak. Bu, bu ürünü ben bayağı bir para vermiştim ya buna. Bu nemlendirici, o da nemlendiricisi. dört litrelik diyor. Ee, buna bayağı para vermişim ama şimdi lazım değil bana. Bu ne? Ha, Ziploc. Bu da pahalı bir şey aslında. Pahalı bir şey derken yani ben buna da para vermiştim ya bayağı. Ama şu an evde çok bundan. O yüzden artık gerek yok. Çantalar, bilgisayar çantası mı ne?
Habibi. Come to Chicago.
Habibi. Yaptı. <laughs> Bu arada şey gördüm. Ee, Filistin bayrağını asmışlar. Filistin'e destek veriyorlar.
Abi şuna ne dersin be?
Onu bir tak göster, öyle göster ya.
Köpek kafasıymış ya.
Çok.
Köpek kafası resmen. Ya takmayacağım da.
Tak göster ya.
Yok yok estağfurullah.
Tak la.
<laughs> Namus çıkacak. Racona ters.
Ee, racona ters. Oo, bu havuz varmış ha. Havuz alsam mı acaba? Şu çocukların havuzu. Bu da bir şey buldu bu arkadaş da. Eziz abi ne buldun? Bir şey bulamadın mı?
Yorgan mı bu? Yorgan.
Yorganın mı yok? Neyse. Ee, bakmaya devam ediyoruz. Şöyle etrafı göstereyim. Kıyafetler de var öbür tarafta. Yoruldum be ya. Yoruldum. Hadi neyse bakıyoruz. Aldığım ürünleri paylaşacağım sonunda. Bunu şey mi yapsak acaba ya? Hediye mi dağıtsak? Çekilişte falan. Ha, güzel bir güzel bir fikir ha. Ne diyorsun? Çekiliş yapalım mı böyle bir, buradan aldığımız ürünlerle?
Evet, çekiliş yapalım mı bu arada? Zaten şey yani bunların hepsi sıfır ürün. Şimdi bunu görüyorsunuz.
Ne?
Ben bunu sekiz dolara alacağım. Şuradaki fiyatı da görüyorsunuz. elli dolar, yüz otuz dolar gibi bir fiyatı var.
Tırnak şeyi mi bu? Hmm.
Bilmiyorum, öyle bir şey yani.
Evet evet tırnak şey yapıyorlar.
Kadınlara, <laughs> kadınların bakım bir şeyleri.
Ben biliyorum. <laughs> Ben biliyorum.
Evlenmedik o yüzden bilmiyoruz yani. Evli olanlar biliyor onları.
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz, devam ediyoruz. Neymiş anlat Vural abi.
Evet abi, şu anda yeni ürünler geldi. Yeni paleti açıyorlar burada.
Evet, sadece sabah değil, e, her an gelebiliyor öyle mi?
Gördüğünüz üzere. Evet evet.
Hmm.
Şimdi hoparlörden söylediler yani.
Ha, yeni ürünler geliyor böyle üzeri kapalı, insanlar bekliyor. Gel biz de bekleyelim burada. İnsanlar bekliyor böyle sırayla. Ve o ürünlere şimdi saldıracağız. Demek ki sadece sabah değil, e, gün içinde yeniliyorlar. Bunu demin götürmüştü buralara. Şimdi yine getiriyorlar, bak şuradan da getiriyor. Göstereyim. Şöyle getiriyorlar böyle. İnsanlar da yanında bekliyorlar. Biz de hemen bekliyoruz burada. Bakalım şimdi şey yapacak, start verecekler böyle. Al, alın diyecekler. Arkadaşlar da alacak. Onu canlı canlı çekeceğiz bize. Ben sadece çekmek için, video çekmek için. Evet, şurada bir tane daha geliyor. Son bir tanesi.
Attention customer, please do not open any boxes or packages. Por favor, no abren ninguna caja ni paquetes.
İnsanlar şu anda insanlar şu anda bekliyorlar. Yani gördüğünüz üzere birazdan zil çalacak. Zil çaldıklarında herkes görüyorsunuz işte her şey başladı.
Heh, şimdi bakın, bakın insanlar nasıl alıyorlar. Herkes saldırıyorlar. Ne bulduysa alıyorlar. Biz de alalım yıldızlar. Bak herkes saldırıyor. Neyse alıyoruz sonra. Şurada yine humidifier var. Yani nemlendirici. Başka şöyle bir şey varmış. Suyunuzu termos gibi düşünün. Termos güzel bir şey. Burada meyve soyacağı var. İnce, şekilli, her türlü şey yapıyorlar. Soyuyorlar. Başka ne var? Hmm, bu şey balon. Havuz için. Sushi makinesi mi bu ne? Evet, galiba öyle bir şey. Bunlar ne? Ya çoğu şey var ya, çoğu şeyin ne olduğunu bilmiyorsun içinde. Yani şu ne mesela? Anlamadım. Neyse şurada kıyafetler var. Bir kıyafetlere de bir bakalım. Ne varmış kıyafetlerde? Bakalım bunlar. Bunlar arkadaşlar giyilmemiş kıyafetler bak. <laughs> Etiketiyle falan duruyor zaten. Ee, şey var mesela. Ne bu lan? Köpeği işi mi yoksa? <laughs> Böyle bir şeyler var. Şöyle uzun elbiseler falan da varmış. Kazaklar falan var. Pijamalar. Böyle bir gömlek var. Şortlar. Genelde bayan kıyafetleri anlaşılan bunların hepsi. Evet. Hepsi bayan kıyafetleri. Ha, şurada bir tane erkek de varmış. Bu ne marka? Yani bilinmeyen bir marka. Ama dediğim gibi genel itibariyle bayan kıyafetler. Ne la? He işte ben bunu arıyordum. Evet, bunun normal fiyatı ne kadar acaba? Hemen bakıyoruz normal fiyatına. Şöyle onun için öbür telefondan şey alıyoruz. Ee, Amazon açıyoruz ve taratıyoruz. Şöyle taratıyoruz arkadaşlar. Nerede lan? Heh. Şöyle şimdi taratıyoruz. Şimdi fiyatı çıkacak bunun. Evet, normalde otuz beş otuz yedi dolarmış. Güzel. Bunun tax falan da oluyor. Ee, ondan sonra kurye fiyatı oluyor. Hemen hemen elliye geliyor bu. Ama bu sekiz dolar. Ben alıyorum. Hazırız. Yeni bir tura.
Hazır mıyız abi? Çekiliş olacak abi. Vermedi mi? Almadın mı? Bir tane verdi de herkese dağıtıyor şimdi.
Birazdan zil çalacak. Yeni ürünler geldi.
Bir tane Türk abi de gördük burada.
Türkmüş abimize.
YouTube'a çıkacaktım abi. Bilet değil ha. Biletleri çıkar lan.
Şöyle bir bilet verdi bize. Onu çağıralım.
Şimdi bu biletlerden e, numarayla şey yapıyorlar, çağırıyorlar. Acaba ilk onu astıracak aynen.
Son dört tanesi mi ne? Nasıl, nasıl oluyor?
Aynen son, son dört tanesinden çağırıyorlar şu an.
Aynen.
Ha, Nomeri çağırıyorlar dur bakalım.
Numaraya bak. Son dört.
Kim koyayım
Dört.
İster mi gelip Allah? Ha söyle. <laughs> Haftada bir gelinir böyle.
Bunları alayım bari.
Al abi.
Zil çaldı mı abi?
Zil çaldı aynen. Ne var burada bilmiyorum.
Yeni ürünler mi abi?
Aynen. Lahana.
Adamlara bak ya. Saldırıyor ya. Ha, senin istediğin şey.
Ha.
Yenisi.
Bak bir şey fark ettim ha.
Adam ilk gördüğünü aldı ya.
Ha aynen. Her, herkes eline <laughs> eline ne geliyorsa alıyor. Vallahi baksana bir anda saldırıyor, bir anda hepsi kayboluyor.
Evet aldı gidiyor. Yani nereden biliyordun kardeşim? Lazım olmasa da alıyordu.
Ya sanırım şey bunlar profesyonel. Her, her hafta gelenler.
Tecrübe var yani adamlarda.
Her gün düşüyor işte fiyat. Yarına kalanları aldı dolar.
İlk kez mi geliyorsun abi?
Ben daha Chicago'ya yeni geldim ya.
Dostlar yoruldum vallahi ya. Bir saat buradayız. Bir buçuk saat hatta. Yoruldum. Şimdi de eşyaları paylaşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kendi eşyalarını al. Ben de kendi eşyalarımı alayım.
Yaklaşık şurada yani piyasa fiyatında, piyasa değerinde yani yaklaşık bin dolarlık mal var yani neredeyse.
Bin dolardan fazla bence.
Bence aynen.
Evet.
Çünkü bir cihaz bile neredeyse iki yüz elli dolarlık bir şey var yani.
Ben şu sadece bu cihazı ben şey aldım. iki yüz elli dolardı. iki yüz elli dolar, ben sekiz yüz dolar aldım.
Göstereyim abi.
Evet.
Ama sekiz dolara bize mal oldu.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda paylaşıyoruz.
Yorgun yorgun Aziz Başkan.
Evet. <laughs> Herkese selamlar.
Hadi şey, aynen kendi şeylerini al abi.
Tamam, size kolay gelsin.
Yoruldum ya, vallahi yoruldum. Ne diyorsunuz, yoruldunuz mu?
Evet.
Bu millet yorulmuyor ya, baksana herkes.
Ya bu bu işten çok doğru.
Heh.
Ya bu işte yorgunluk yok yani. Çünkü bakıyorsunuz çok eğlenceli bir alışveriş aslında.
Aynen eğlenceli.
Fiyatını araştırıyorsunuz falan filan derken bir bakıyorsunuz yani elinizde yani satsanız bile kar, kullansanız bile kar yani. Alırken kazanırsınız yani öyle.
Böyle millet hala alıyorlar ya. Hala bayağı eşya var. Hala bayağı eşya var. Bu halıdan şey varmış. Toplu şekilde var. Orada bir on tane mi on beş tane mi vardı? Kadın aldı orada bak.
Küçük olan değil mi o?
Evet evet.
İnce olan da. Ha, görmüştüm. Ama ne işe yarar diye bilmedim. O yüzden almadım ben.
Ne işe yarar? Çoğu şey aslında ne işe yaradığını bilmeden aldım ya. O saat için aldım da onu doğru mu yaptım?
Watch band.
Aslında değer mi değmez mi?
Bir bakalım.
Bilmiyorum.
Ya bu kadınların şeysi.
Kol saati kadınların aynen. Aç bırak ya onu, şey gerek yok. Kim uğraşacak şimdi?
İptal edelim. Bu ne abi? Ha, bu benim şey oldu.
Abi şimdi buraya bir, bir daha daha geleceğiz. Bu sefer de aldığımız tüm ürünleri şöyle yapalım. iki yüz dolarlık ürün alacağız, tamam mı?
Ha.
Ondan sonra iki yüz dolarlık ürün, bunun hepsini çekilişe şey yapacağız.
Güzel olur.
Abi sen yüz dolar ben yüz dolar abi, tamam mı? Söz mü burada? Ondan sonra ikimizin kanalımızı şey yapacağız. Dağıtacağız orada.
Sıkıntı yok.
Söz mü?
Ben benlik yani ben okeyim yani.
Okey, söz. Aziz Başkan da şahit. Şahit mi?
Şahit mi?
Şahit şahit. Tamamdır. Hadi sözümüzü aldık.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Bir dahaki şeyde alışverişte iki yüz dolarlık alışveriş yapacağız. Ne alsak onları hepsini dağıtacağız arkadaşlar.
Aynen.
Görüşürüz. Arkadaşlar bu kadar, bu kadar. Yorulduk. Bak, bu kadar ürün aldık. Bunlar, bunlar, bunlar. Ve hepsi yüz yetmiş dolar şeyle beraber. E, vergisi, ondan sonra e, neyse her şeyle beraber yüz yetmiş dolar bir şey yaptı. Bence gayet de güzel bir fiyat. Bunları buraya mı atalım? Yoksa öbür tarafa mı?
Ya ben alırım gerisini de.
Tamam. Oldu o zaman. Görüşürüz. Yani
Son söz nedir abi videodan, videonun kapanışı için?
son sözüm, çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Yani her yerde e, fırsatları araştırmak lazım. E, yani boşuna para vermemek lazım. Gerçekten ben çok fazla para veriyordum buraya. Neyse, takipte kalın. Daha fazla güzellikler, daha fazla ilginçlikler için takipte kalın. Görüşürüz.
Mücadeleye devam diyorsun.
Duýdansızca yaşlar aktı gözümden. Sen baktığına kuvanup men klassaş.
Duýdansızca ýaşlar akdy gözümden. Sen bagtyňa guwanyp men klasdaş.